Sevmeyenler veya izlenme kasmak isteyenler PES on üç ile ilgili videolar yapıyor. Evet, ben de dahil. Saklamaya gerek yok. Bazıları PES on üç kötüymüş, az satmış diye bahaneler üretiyor. Tabii ben de buna dahilim. PES on üçü eleştirenlere cevaben bir video paylaşmak istedim. Unutmadan söyleyelim, dört bin saati geçersek gerçek bir sürprizim olacak. Hadi birlikte dört bin saati geçelim ve beni video çekmeye motive edin. Kapipara kapılarını aralayın. Oyun dünyasına dalın. Uzayda olsanız bile portal aracılığıyla gelin ve izlemeye katılın. Sadece futboldan değil, futbol oyunlarından da anlamak gerekiyor. Bizler bol gollü ve heyecanlı maçlar görmek, ceza sahası dışından attığımız şutların filelerle buluşmasını hissetmek istiyorduk. PES on üç tam olarak bu deneyimi kusursuz bir şekilde sunuyordu. Oyunun akıcı oynanışı, gerçekçi top fiziği ve takım hareketleri futbol oyununda aradığımız heyecanı bize yaşatıyordu. PES on dörtten itibaren işler tamamen değişti. Oyunun mekanikleri yüzünden maçlar hep bir sıfır, bir bir, iki bir gibi kısır skorlarla bitmeye başladı. üç bir, üç üç, dört üç gibi yüksek skorlu ve keyifli karşılaşmalar neredeyse imkansız hale geldi. Oyunun bu kadar ağırlaşması birçok oyuncunun PES'ten soğumasına ve E A Sports'un oyunlarına yönelmesine neden oldu. PES on üç az sattı diyenler de yanılıyor. O dönemde oyuncular oyunun orijinal olmayan sürümlerine çok daha kolay ulaşıyordu. Bu yüzden satış rakamları düşük gözüktü. Oysa bugün bile PES on üç motoruyla bir remake yapılsa, ufak tefek hatalar olsa bile binlerce kişi orijinalini satın alır. Oyunun hala modlarla ve yamalarla güncel tutulması da bu bağlılığın en büyük göstergesi. Kısacası Konami kendi kendini bitirdi. eFootball'un durumu ortada, Türkçe dublaj yetersiz, spiker aynı ve en önemlisi yıllardır beklenen ana lig hala oyuna eklenmedi. Konami, P S'i tamamen silmek yerine PES on üç motorunu geri getirseydi, bugün futbol oyunları piyasasına yeniden damga vurabilirdi. PES on üç, serinin tartışmasız en iyi oyunudur. FIFA ve PES rekabeti. PES, kendi hataları yüzünden zirveden düşerek FIFA'yı tek başına bıraktı. Konami'nin PES adını tamamen kaldırması da büyük bir hayal kırıklığı oldu.
PES on üç serinin en iyi oyunu kabul edilirken FIFA serisinin zirvesi ise birçok kişiye göre FIFA on dörttü. FIFA on dörtte M P üçler aracılığıyla eklenen tezahüratlar, gol müzikleri ve giriş müzikleri gibi yenilikler maalesef sonraki oyunlardan kaldırıldı. Bu durum hem PES'in hem de FIFA'nın son yıllarda eski kalitesini yakalayamadığını gösteriyor. E A Sports oyun hızını artırsa da eFootball tamamen çevrimiçi odaklı bir yapıya dönüştü. Artık hızlı ve akıcı bir futbol oyunu beklentimi başka firmalara yöneltiyorum. Hatta FIFA'nın N B A iki K ile ortaklık yapacağı söylentileri bu beklentimi daha da artırıyor. Onların gerçekçi ve hızlı bir futbol oyunu çıkarabileceğine inanıyorum. Oyun içerik ve lig beklentileri. Benim için Süper Lig ve diğer üst liglerin yanı sıra alt liglerin de oyunda bulunması çok önemli. Lisans olmasa bile yamalarla bu eksik bir şekilde kapatılabiliyor. Yeter ki oyun detaylı ve çok sayıda lig seçeneği sunsun. Özellikle şu ligleri alt kademeleriyle birlikte görmek isterim. Türkiye üçüncü lige kadar, Almanya üçüncü lige kadar, İngiltere dördüncü lige kadar, İspanya dördüncü lige kadar, Azerbaycan Süper Lig'in bir alt kademesi. Kısacası profesyonel liglerin mümkün olduğunca alt seviyelerine kadar oyuna eklenmesi en büyük beklentim. Lisans şart değil, çünkü biz oyuncular onu zaten yamalarla çözüyoruz. Belki de bir gün futbol oyunlarında bu boşluğu doldururlar. Sonuç kısacası PES on üç kötü değildi. Aksine serinin zirvesiydi. Bunu göremeyenler futbolu değil, futbol oyunlarını anlamıyor. PES on üç bize sadece maç kazanmayı değil, futbolun gerçek heyecanını, gol sevinçlerini ve aksiyon dolu anları yaşatıyordu. Hala o günkü akıcılığı ve o motoru özlüyoruz. Belki bir gün PES on üçün resmi bir remake'i gelir ve yeni nesil oyuncular da bu efsaneyi deneyimler. Ama bizim için PES on üç çoktan efsane haline gelmiş durumda ve futbol oyunlarında unutulmaz bir standart yaratmıştır. İsmadan söyleyelim, dört bin saati geçersek gerçek bir sürprizim olacak. Hadi birlikte dört bin saati geçelim ve beni video çekmeye motive edin. Kapipara kapılarını aralayın, oyun dünyasına dalın. Uzayda olsanız bile portal aracılığıyla gelin ve izlemeye katılın.